Ecre Hifa, sana bir sürpriz vereyim mi? Tamam, bana bak şimdi. Kapat gözlerini, elini. Elini de kapat, elini de kapat. Ellerini de kapat. Burada bekle, geliyorum, tamam mı? Bekle, açma. Ecre gözünü aç, kapat gözünü, kapat, kapat. Kapat, geliyor. Sana çok güzel bir sürpriz var. Bak, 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 bak. Ne o, ne? Bakayım, bakayım, gel bakalım. Göz, göster bakayım, göster. Ne bu? Ne bu? Açalım mı? Hemen mi açalım? Hemen mi istiyorsun? Ne? Hadi içeri, içeri gidip bakalım hadi. Hadi koş, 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 koş götür, koş, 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 koş. Neredesin? Gel, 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 gel. Çabuk oyuncağın yanına gel. Ay, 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 ay. Ne aldık biz ya? Oyuncak mı aldık? Bakalım içinde ne varmış? Gel bakalım şöyle. Gel bakalım bak. Çok güzel. Açalım, bu Elsa'lı bir yemek setiymiş. Bak içinde ne var, gel önce bakalım. Bak kızım. Burada bir tava var. Burada bir tencere var. Tabaklar, kaşıklar, bir sürü şey var. Hemen açalım mı bunu? Hadi açmaya çalış bakalım, sen nasıl açacaksın? Aç bakalım, aç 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 aç. Nasıl açılıyor? Yardım etmemi ister misin? Ver bakalım, koy bakalım buraya. Otur bakalım, otur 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 otur. Şuradan bir yerden açılıyor sanırım. Heh, buradan açılıyor. Ay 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 ay. Hazır mısın? Mutlu musun? Yaşasın mı? Tamam, gel. Otur bakalım, otur gel. Gel buraya otur. Aa, neler varmış içinde. Önce bakalım mı kızım içinde neler var? Bakalım. Bu ne? Bu bir ocak. Bak, burada düğmeleri var. Burada iki tane küçük tatlı kaşığımız var. Burada bir tane bıçağımız ve büyük bir çatalımız var, değil mi? Bak, burada bir tane tenceremiz var. Burada bir tane tavamız, küçük tabaklarımız, büyük tabaklarımız, fincanlarımız, büyük kaşığımız, tatlı kaşığımız ve bir kevgirimiz var. Şimdi evet, şimdi bunları açalım mı? Sen kendin açabilir misin bunları? Ben sana yardım etmemi ister misin? Hadi bakalım. Nereden açsak, nereden açsak? Ay, şeyi de çağır. Elif'i de çağıralım. Elif! Elif! Neredesin? Elif! Neredesin? Ay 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 ay. Ay buradayım. Aa, oo! Ay bunlar ne kadar güzelmiş. Ecre, bunlar senin mi? Kim aldı bunu sana? Aa, beraber oynayalım mı? Ama nasıl açacağız biz bunu?
Biri bize yardım etmesi lazım. Kim yardım edecek? Hadi, hadi açalım. Ay, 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 ay. Olmuyor. Nasıl açacağız?
Baba.
Babam açacak.
Evet.
Tamam kızlar, ben açarım. Elif gel sen şöyle otur. Tamam, şöyle oturuyorum ben. Ah. Heh, sen burada otur, bizi izle, tamam mı? Tamam, hadi açın. Gel bakalım Ecre Hifa, şuradan şöyle açmaya çalışalım. Wow, çok zor açılıyor bu. Bence yırtalım. Hadi yırt. Aa, yırtıyoruz. <laughs> Yırtalım biz bunu. Vaa! Yırt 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 yırt. Oley. Oo, şimdi bir tane bir şey çıktı. Ne çıktı bakalım? Ne bunlar? Tabak. Koy tabaklarını buraya kızım. Wow. İki tane daha tabak çıktı bak. Bunlar hangi renk? Pembe. Wow, çok güzel bir tava var burada Ecre Hifa. Bu da kapağı değil mi? Gel bakalım içine ne var. Bak ne var? Bir tencere. Al bakalım. Koy bakalım oraya. Aa, bu neymiş, bu neymiş? Bakalım Ecre Hifa burada ne varmış? Bu ne? Fincan. Bak bir tane daha fincan var burada. Başka ne var bakalım mı? Bu ne, bu ne, bu ne? Ver bakayım, ver bakayım neymiş o. Sen otur bakayım buraya. Sen buraya otur. Sen buraya otur, ben sana vereceğim. Bak bir ocak. Al bakalım, bunu da koy buraya. Başka ne varmış bakalım içinde. Ay, bunun içinde bir sürü oyuncak var. Geliyor, hazır mısın? Geliyor, geliyor. Açamıyorum ben bunu. Ha. Büyük mor bir kaşık. Başka ne var bakalım mı? Al bakalım. Hoppa. Ay ay ay, açacağız. Evet. Büyük bir kaşık, hatta kepçe. Bak. Bu da bir kevgir. Başka var mı içinde bir şey bakalım? Aa, burada kaşıklar kalmış. Bunları çıkartalım mı? Hadi bakalım. Al sana bir tane bıçak. Bir tane büyük bir çatal. İki tane de küçük kaşık vereceğim sana şimdi. Al bakalım, bu birinci kaşığın. Bu da ikinci kaşığın. Bak, hepsi bitti. Şimdi gel bakalım bunlarla yemek yap. Evet, şimdi bunlarla oyun oynayacağız seninle, tamam mı? Önce pembe tabaklarımızı buraya koyalım. Mavi tabaklar nerede kızım? Nerede mavi tabakların? Mavi, bak burada mavi tabakların. Koy bakalım mavi tabaklarını buraya. Hadi koy bakalım. Koy bakalım. Mavi tabaklarımızı buraya koyalım mı? Ne pişirelim seninle bugün? Ne pişireceğiz?
Tuva.
Çorba pişireceğiz. Başka ne pişirelim? Başka? Et mi pişirelim? Oo. <laughs> Başka ne pişirelim?
Çorba piş et, pilav da yapalım mı seninle?
Yapaya.
İster misin? Peki ayran yapalım mı?
Yapaya.
Tamam, hadi al bakalım fincanlarını. Ver bakalım fincanları. Ver bana bir fincan ve iki fincan. Bu fincanlarımızı buraya bırakalım. Öncelikle yemek yapacağız seninle. Peki ön, bu tencerede mi yapalım, bu tavada mı yapalım yemeği? Hangisinde istersin?
Tamam.
Tavada mı yapalım? Aç bakalım tavanın kapağını. Aa, içinde hiçbir şey yok. Onun içine mama getirelim mi?
Edim.
Hemen mama vereyim sana. Bekle bakalım. Ecre Hifa, önce pilav pişirelim mi?
Mıtem.
Sana bunun için ne vermem gerekiyor biliyor musun? Pirinç vereceğim. Bak, sana pirinç getirdim.
Allah.
Al bakalım. Bu pirinci alıyorsun. Bunun içine döküyorsun. Dök bakalım. Ay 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 ay, bakalım bakalım. Getir bakayım, döktün mü içine?
De.
Evet. Şimdi onun kapağını kapatacağız. Pilavın kapağını kapat kızım. Kapat kapağını. Ha, kapat kapat. Yardım edeyim, ver bana istersen. Ben sana kapatmana yardım edeyim. Tamam. Bunda ne pişirelim? Bence onda fasulye pişirelim. Ne dersin? Olur mu?
Atı.
Al bakalım, sana fasulye veriyorum. Bu fasulyeyi koy yemi tencerenin içine. Haydi bakalım. Hop, au, çok güzel. Onun da kapağını kapat. Bunlar pişmeye başlasın. Ay hadi kapat kapat. Ay çok güzel, kapatalım şöyle. Aferin benim kızıma. Yemeğimiz burada pişsin. Biz bu sırada seninle tabaklarımızı hazırlayalım mı? İster misin? Ama yemeği pişmesi lazım. Bırak kızım, kapat kapağını. Eyvah. Ha, karıştıracaksın. Özür dilerim. Evet, yemekler pişerken karıştırılır. Aa, pilav pişmiş mi? Biraz daha pişmesi lazım sanırım. Kapat kapağını, biraz daha pişsin pilavın. Nerede kapağı?
Ora.
Evet, kapat kapat kızım. Eline dikkat et. Sıcak olabilir, tamam mı?
Kapattım.
Evet. Fasulyeye bak bakayım, fasulye pişmiş mi? Karıştır bakayım bir fasulyeyi. Pişmiş mi?
Kapatıyorum.
Hemen kapağı nerede? Aa, tabağa koyacaksın. Aa, çok güzel. <gasps> Pişti yemek. Harikasın. Ay ne oldu burada? Ne oldu? Yemek pişti mi? Aa, pilav ve kuru fasulye yapmışsın. Çok güzel. Ben de yiyebilir miyim? Ecre, Elif de yemek istiyormuş, yiyecek mi? Hadi Elif'e kaş, küçük kaşıkla ver. Elif'in ağzı çok küçük. Evet, benim ağzım çok küçük. Küçük mavi kaşık istiyorum.
Oda.
Hayır, küçük mavi kaşık istiyormuş. Hangisi küçük mavi kaşık?
Bu.
Evet. Hadi getir bakalım. Yedirelim. Ben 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 tutayım Elif'i. Ben tutayım Elif'i. Ben tutayım Elif'i. Ben tutayım. Ay ay, ver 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 bakalım. Getir bakalım.
Hmm, çok güzel olmuş bu, harikasın Ecre. Bir tane daha verir misin bana lütfen?
Hadi.
Evet ondan ama çok büyük, yiyemez ki Ecre. Hayır, o kaşık çok büyük, yiyemem. Ay yiyemem, hayır. Bana küçük kaşık ver lütfen.
Hadi.
Evet. Hadi ver kızım, ver yiyorsun aşkım. Ver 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 ver. Hmm, çok güzel olmuş. Eline sağlık Ecre. Ben şimdi gidiyorum. Sonra görüşürüz, tamam mı? Hadi kızım görüşürüz yap Elif'e. Elif'e görüşürüz de. Ay görüşürüz. Ecre ne yapıyorsun? Bütün yemeği dışarı döktün. Nasıl temizleyeceğiz şimdi buraları? Eyvah. Ne yapacağız? Ne yapmamız lazım? Hemen fikir söyle. Ne yapalım? Ecre Hifa ne yapacağız şimdi? Aa! Her taraf mahvoldu. Her yere pirinç ve fasulye oldu. Nasıl temizleyeceğiz şimdi bu evi? Söyler misin? Bu evi nasıl temizleyeceğiz? Ecre Hifa. Aa, yardım edeyim mi toplamana?
I
Hadi yardım edelim, toplayalım yemeklerimizi. Ay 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 ay. Hemen topluyoruz buraları şimdi. Halledeceğiz. Evet, her tarafı topladık. Şimdi yemeğimize bir daha bakıyoruz. Pişmiş mi Ecre?
B
Güzel mi tadı? Bence artık yemeğimizin kapağını kapatalım. Buraları toplayalım. Bakar mısın? Her yer çok dağınık. Ecre Hifa, buralar çok dağılmış. Hadi toplayalım. Aa! Ne yaptın? <laughs> Ne yaptın? <laughs>
iki
Yemek pişti mi? Şimdi bu bulaşıklarımızı yıkayalım mı? İster misin?
dört
Hadi toplayalım bakalım eşyalarımızı. Önce ben bunu alayım. Bunu yıkamak için götüreyim. Ocağımızın altını kapatalım. Kapat kapat kapat. Burayı da kapat. Kapattık mı?
beş.
Şimdi öncelikle bu tabaklarımızı böyle düzeltmemiz lazım kızım. Baksana her yer çok dağıldı. Ne yapacağız? Eyvah. Bu yemeği de ben kenara koyayım. Birazdan yeriz, tamam mı senle? Bunu da alıyorum. Aa, hadi buraları toplayalım. Topla kızım, topla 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 topla. Topla buraları. Heh, evet, ocağımızı buraya koyalım. Tamam mı? Bu mavi tabakları yan yana koy. Nerede mavi tabaklar? Bul bakayım mavi tabakları. Mavi tabaklar nerede? Mavi tabaklar bak burada. Hadi bunu üst üste koyalım. Peki fincanlarımız nerede kızım? Nerede fincanlarımız?
Hadi.
Evet, fincanları da böyle yan yana koyalım ocağımızın kenarına. Bunu da buraya koy. Peki tavamız nerede kızım? Tavamız yok. Nerede tavamız?
Oya.
Nerede? Bakayım.
Hadi.
Aa, hemen tavamızı ocağın üstüne koy istersen. Buraya koyabilirsin. Evet. Peki bizim mavi kaşıklarımız nerede Ecre?
Nerede kızım? O mor bir kaşık. Ay çok yaşa. Hayırlı yaşa. Bu mor büyük bir kepçe. Bunu buraya koyalım. Evet. Sonra wow, bu da bir kepçe. Ya ne kadar çok kepçemiz var. Bu ne? Bir kevgir koyuyoruz. Bu bir bıçak. Bunu da koyduk. Başka?
Bu.
Bir çatal ve bir kaşık.
Bir.
Evet, her taraf düzgün oldu mu? Bak bakalım. Düzelttik mi?
Dat.
Çak bakayım babaya. Aferin sana. Şimdi bu tence tenceremizi ne yapalım? Ben tenceremizi yıkadım. Bunu ocağın üstüne koyar mısın lütfen? Buraya koyar mısın? Aferin bir. Aa, düştü mü? Yardım edeyim ben sana. Hemen kapağını da kapat kızım. Kapat kapağını da. Aferin benim meleğime. Şimdi artık seninle yemek yeme zamanı. Güzel yemeği yaptığın için teşekkür ediyorum. Bir öpücük at bakayım seni izleyenlere. Görüşürüz de.
Hadi.
Bay bay yap bir de.
Bye bye.
De ki Ecre kanalıma dedim ya, kanalıma söyle. <laughs> Abone olun. Bay bay de.
Bye bye.
Hoşça kal. Bir de böyle yap. <laughs> Görüşürüz.
Geliyor.